Evet, Liam ve Lana İlhan abinize çok teşekkür ederiz.
Liam ve kocaman öpüyoruz sizi. Kocaman öpüyoruz.
Sağ olun İlhan Bey.
Ben teşekkür ederim. Öptüm. <laughs> Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Kadar.
Seviyorum demek değil mi? I love you all.
Evet evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ya.
Rica ederim.
Çok güzelsiniz. Çok teşekkür ederiz. Bütün bu emekleri gösterenlere. İyi ki varsınız be. Yırtılma, yırtılma. Yırtılmadı. Merhaba sevgili İlhan ve Burcu. Bu mektup İranlı hayranlar. İranlılara çok popülersiniz. Hepiniz sizi çok seviyoruz. Biz de sizi çok seviyoruz. Ee, güzel kalbinizde siz. Bütün İranlı. O çok güzel. Şöyle, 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 şöyle yaklaştırdım kimler olduğunu. Çıkıyor herhalde. Bu güzellikler burada. Çok teşekkür ederim. Ben size sarılıyorum, biz size sarılıyoruz.
Aa. Mersi azizem.